Arkadaşlar, bugün sizlerle eFootball iki bin yirmi dört oynuyoruz. Kafa ve gol. Aa, nasıl? Kafa ve gol dedi, bu gol çıkmadı. Kawasaki. Ananı lan. Ona anaya ne oldu oğlum? Devleşti anasını satayım. Ve gol değil. Aa, golmüş. He he. Köşe vuruşundan. Ben nereden attım? Köşe vuruşundan attım. E ne yapıyorsun? Haaland'a yakışmaz bunlar. Bu ne oğlum? Göbek at ya. Pedri. Pedri'si kaçlık lan bunun? İkinci yere bakacağım. Yani hocam adam öldü mü ne yapayım? What the fuck? Buraya çıktı. Kaleci, kaleciyi çıkarttım al. Bana gelse gol olurdu. Kaleci konuşamadım. Kaleciyi niye çıkart çıkarttı la onu? Çıkarttı la o. Hayır ya, yüzümün gözükmesini istemiyorum. E ben karşı takıma bakacaktım. E Pedri vardı onda, o nerede? What the fuck? Rice, bendeki Rice değilmiş. Tamam o zaman iyi. Dayıcım hadi. Çabuk. Çabuk ol. Rice'ı niye değiştiriyorsun lan gerizekalı? yirmi dört yaşında şu. Adamlar ne istiyor? yirmi dört yaşında. İyi işte, koşuyor. Bende niye Rice var o zaman? Benimki iyi oynuyor da seninki bok gibi mi oynuyor? Demek ki sen yanlış Rice almışsın. Ne oluyor dayı? Arkadaşlar kardeşim.
Kargo, kargo geliyor mu? Gelmiyor çünkü önüme bir ayı geçti. Hayır, anasını satayım. Karne. Hocam ananın ama. Bak sen çok kayıyorsun. Sana cezanı vereceğim. Amına kodum. Bekle lan oyuncunu sakatlatacağım.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Amına kodum. Kesin birazdan falan kayar bana. Bak kaymıyor neden? Çünkü altına sıçıyor. What the fuck ama. Ellerim terledi ya. Dakika altmış beş. Değiştir. Oyuncu değişikliği yapsak mı? Yok ya, Haaland falan yerinde. Vur lan. Vur lan. Lan yeter vur. Helal. İkinci golü de birinci golü de ya Haaland atmış galiba. Ben de birin birin ya Kevin De Bruyne'un De, De, De Bruyne'ye attıralım. Veya Rice'e attıracağım ya, Rice. Alvarez. Koşamıyor oğlum. Alvarez koşamıyor ki şey yani şey yapsın. Baksana oğlum koşamıyor. Rice gene iyi koşuyor. Ne oyun kastı al. O öyle kayılmaz, böyle kayılır. Kırmızı kartlık bir pozisyon yok. Golünü engellemedim, bir şey yapmadım. Çıktın mı? Çık o zaman. Kesin çıktı, böyle beklemez çünkü. Yenileceğini anlayınca çıkar. Bebe. Evet. Ne bağlantı zayıf. Ağladı çıktı.
Şu şeylerimi alayım. Yüz param oldu. Arkadaşlar, sizce şundan mı açayım? İçinde böyle şeyler var bak. Büyük, ne bileyim güzel şeyler de gelebilir. Veya böyle riski riski alıp bundan mı açayım? E bana en kötü oyuncuyu verirse buradan. O zaman ne bok yiyeceğim? Al yetmişlikmiş. seksenlik gene iyi. Ben oğlum. E ben bence bence ben bunu açayım ya. Bunun dört günü var. Bundan açacağım lan. Allah'ım lütfen güzel bir şey gelsin. Gözlerimi kapattım. Ya bu kimdir ya? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.